Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 258 ve 259. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki kareli ve izometrik kağıtlarda verilen üçgenlerin belirtilen kenarlarına ait yüksekliklerini gönye kullanarak çiziniz demiş. Gönye dediği cetvel arkadaşlar. Cetvel kullanarak çizeceğiz. Hemen A ile başlayalım. AC kenarına ait yükseklik. Öncelikle AC kenarını belirginleştiriyoruz. Bakın şurası. Bunun tam karşısındaki köşeye bakacağız. AC kenarının karşısındaki köşe B köşesi. Bu B köşesinden AC kenarının üzerinde bir noktaya bir doğru parçası çizeceğiz arkadaşlar. Ve bunu çizerken şuna çok dikkat edeceğiz. Çizdiğimiz doğru parçası 90 derece olacak. Bakın şu an 90 derece değil. 90 derece olması için bakın C'ye çizmem lazım. Şu an burası 90 derece. Demek ki B'den C'ye kadar çizdiğim bu doğru parçası bizim neyimizmiş? Yüksekliğimizmiş arkadaşlar. Yükseklik. Bakın B'den C'ye kadar olan kısım. Hemen B'ye bakalım. DE kenarına ait diyor. DE'yi bir belirginleştirdim. Buraya tam karşısındaki noktadan yani F'den 90 derece olacak şekilde çiziyorum arkadaşlar. Bakın bu çizdiğim yükseklik olmuş oldu. C'ye bakalım. KM kenarına ait diyor. KM'yi belirginleştirdim. Bu KM kenarına tam karşı köşeden yani L'den 90 derece çizeceğim. Bakın şu an 90 değil. 90 olması için nereden çizmek lazım? M'ye getirmek lazım arkadaşlar. Bakın burası yükseklik olmuş oldu. Ç'ye bakalım. SŞ kenarına. Hemen SŞ'yi belirginleştirdim. SŞ'nin tam karşı köşesinden yani T'den çizeceğim. Bakın böyle yapsam 90 olmuyor, 90 olmuyor. Ama S'nin üzerine getirdiğim zaman şurası çizgilerden de anlayabilirsiniz arkadaşlar. 90 derece olmuş oldu. Yani şurası yükseklik oldu. Devam ediyorum. BC kenarına ait yükseklik. BC'yi belirginleştirdim. Tam karşısındaki köşeden yani A'dan BC'nin üzerine 90 derece olacak şekilde çizdim. Bakın bu çizdiğim yükseklik oldu. DE kenarına ait DE'yi belirginleştirdim. DE'nin tam karşısından yani F'den DE kenarına çizeceğim. Ama bakın dikkat etmem gereken şey 90 derece olması. Bakın şurası 90 derece. Ve çizdiğim şu DF doğru parçası bizim yüksekliğimiz oldu. F'ye bakalım. KL kenarına ait demiş. KL şurası. Tam karşı köşesinden KL'nin üzerine 90 derecelik bir doğru parçası çiziyorum. Bakın burası yani ML yükseklik oldu.
Sonuncu ifademize bakalım. ZY kenarına ait demiş. ZY, bakın belirginleştirdim. ZY burası. Tam karşı köşesinden, yani V'den ZY'nin üzerine çiziyorum. Ama bakın şöyle değil. Şöyle değil. Tam 90 derece olacak şekilde çizeceksiniz ki bu yükseklik olsun. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki kareli kağıtlarda verilen her bir üçgenin alanını bulunuz demiş. Arkadaşlar üçgende alan bulmak istiyorsanız alan formülünü bilmeniz lazım. Hemen şöyle yazıyorum. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi burada bizim için önemli olan kısım bu yüksekliği belirlemek. Zaten birinci soruda da bir sürü yükseklik çizdik arkadaşlar. Şimdi sırayla yapalım. Önce en baştaki üçgenimize bakıyorum. Taban şurasıysa buna ait yüksekliği tam karşısından çiziyorduk, hatırlayın. Dik olacak şekilde. Bakın burası da yükseklik. Taban 2 birim yazdım. 2 çarpı yükseklik bakın burada 1 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 diyorduk. Bir de bunu 2'ye böleceğiz. 2 kere 1 2. 2'yi 2'ye böldüğümüz zaman 1. Birinci üçgenimizin alanı 1'miş. İkinci üçgenimize bakıyoruz. Taban burası. Yükseklik tam karşı köşeden çizdik bakın. Taban 2 çarpı yükseklik 2 birim bölü 2. 2 kere 2 4. 2'ye böldük. 2 oldu. Bakın bu yüksekliğin alanı 2 birim kare çıktı. Diğerine bakalım. Taban şurası 2. Yükseklik burası yani 3. Taban 2 çarpı yükseklik 3 bölü 2'den 2 kere 3 6, 2'ye böldük. 3 oldu arkadaşlar. Şurası 3 metrekare. Taban şurası 2, yükseklik şurası 3. Biraz önceki de böyleydi arkadaşlar. 2'ye 3 ise 2 kere 3 6, 2'ye böldük. Yine 3 gelecek. Yani şu iki üçgen birbirinin aynısı çıktı. Devam ediyorum. Bakın taban 2, yükseklik 1, 2, 3, 4. Taban 2 çarpı yükseklik 4 bölü 2 diyeceğiz. 2 kere 4 8, 2'ye böldük. 4 oldu arkadaşlar. Diğer üçgenimize bakıyoruz. Taban burada 2 birim. Yükseklikte bakın buradan buraya kadar. Kaç birim sayalım? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Taban 2, yükseklik 5 bölü 2'den 2 kere 5 10, 2'ye böldük 5 oldu arkadaşlar.
Sonuncu ifadem taban burası 2. Yükseklikte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen taban 2, yükseklik 6 bölü bir de 2'si var. 12 bölü 2'den 6 gelecek. Şuradaki üçgenin de alanı 6 birim kare olmuş oluyor. B'ye bakalım. Birinci üçgenimiz taban bakın şurası. 2 birim. Yükseklikte bakın tepeden dik bir şekilde indim. Şurası 1 birim. Taban 2 çarpı yükseklik 1 bölü 2'den 2 kere 1 2, 2'ye böldük. 1 birim kare arkadaşlar. Şu üçgenin alanı 1 birim kareymiş. Yanındakine bakalım. Taban 1, 2, 3, 4 birim. Hemen yazdık. Taban 4 çarpı yükseklik 2 birim bölü 2 diyeceğiz. 4 kere 2 8. 2'ye böldüğümüz zaman 4 birim kare arkadaşlar. Hemen yazdım. Büyük olan üçgene bakalım. Taban 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taban 8 çarpı yükseklik bakın tam karşıdan tabana çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Yükseklik 4. 8 kere 4. 32. 2'ye böldüğüm zaman 16 santimetre kare olacak. Şurası da 16 santimetre kareymiş. Alan dediğimizi taban çarpı yükseklik bölü 2 formülüyle rahatlıkla hesaplayabiliyoruz. Geçelim yeni sorumuza. Yanda bir ABC üçgeni vermiş, AD'yi vermiş, BC'yi vermiş. Şurada bir diklik var. Unutmayın arkadaşlar, dikliğin olduğu yerde yükseklik vardır. ABC'nin alanı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ABC'nin alanı için yine ne yapacağız? Taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağız. Taban çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğiz. Taban olarak bakın şuraya aldım. Çünkü bunu vermiş bize. BC'yi. Yani tabana 8 dedim. Çarpı. Şimdi bu BC'nin yüksekliği. BC kenarının yüksekliğini bulmak için tam karşı köşeden yani A'dan BC'yi çizmem lazım. Fakat bakın bunların hiçbirisi, çizdiğim doğru parçaların hiçbirisi 90 derece olmuyor. Yani bu üçgenin yüksekliği içeride bir yerde değil. Nerede arkadaşlar? Dışarıda. Bu BC'nin aynı hizasından dışarıya çiziyorum ve 90 derece olacak şekilde çiziyorum. Bakın şuradaki diklik bu yüzden var zaten. Yani bizim buradaki çizdiğimiz 16 metre bu üçgenin neyi arkadaşlar? Yüksekliği. Hemen yüksekliği 16 olarak yazdım. 8 çarpı 16 bölü 2 demem lazım. 8 ile 16'yı çarptığım zaman 128. Onu da 2'ye böldüğüm zaman cevap 64 metrekare çıkacak. Geçelim dördüncü sorumuza.
Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen üçgenleri belirleyiniz. Belirlediğiniz üçgenlerin alanlarını hesaplayınız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Üçgenleri belirleyelim. Bu üçgenlerin alanlarını içine yazalım. Mesela ilk üçgenimiz şurada. Dikkatli bakın. APR üçgeni olsun. Şimdi bunun alanını hesaplayacağız. Onu da nasıl yapıyorduk? Şuraya yine yazayım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban olarak bakın şurayı alırsak. AR'yi aldım. Kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Taban 6 çarpı bu AR'nin tam karşısından, yani buradan P'den AR'nin üzerine dik olacak şekilde çiziyoruz. Bakın buradan çizeceğiz fakat bunlar yükseklik olmaz. Tam A'ya gelmesi lazım ki 90 derece olsun. Bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağız. O da kaç yapar arkadaşlar? 18 birim kare yapacaktır. Başka bir üçgene bakalım. Bakın P, D, C üçgeni büyükçe bir üçgen. Yine taban olarak şurayı alacağım bakın. Kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim çarpı. Yükseklik de bunun tam karşısından, yani P'den çizilen, bakın şurası P'den D'yi çizeceğiz. Ve 90 derece olacak. Burada önemli olan kısım 90 derece olması. Kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. 8 kere 8 64. Bir de 2'ye böleceğiz arkadaşlar. 32 birim kare olacak. Başka bir üçgene bakalım. Bakın ortada P, R, E üçgeni var. Büyükçe bir üçgen. Taban olarak şuraya alalım. R'den E'ye kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tabanı 12 çarpı. Yüksekliği de tam karşıdan aşağıya doğru çiziyorum. Kaç birim bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 12 çarpı 6 bölü 2'den kaç yapar arkadaşlar? 36 yapar. Yani şuradaki, bunu da tam belirginleştirmiş olayım. Şöyle sarıyla taradığım üçgenin alanı 36. Devam ediyorum. Bakın şurada bir üçgen var. R, B, S üçgeni. Bunun alanını bulacağız. Tabanı şuradan belli oluyor bakın. 2 birim çarpı yüksekliği de şurası. Yine 2 birim. 2 çarpı 2 bölü 2'den cevap 2 çıkacak. Bunun alanı 2'ymiş. Dikkat edin şuradaki RLS de, yani sarıyla tarayın bakın. Bu da onun aynısı. Bu da 2 birim arkadaşlar. Tabanı 2, yüksekliği 2. Şimdi şu üçgene bakalım. L, S, T üçgeni bakın. Şurada bir üçgen var. Tabanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim. Yüksekliği tam karşıdan çizilen dik, bakın burası 2 birim. 9 çarpı 2 bölü 2'den cevap 9 birim kare olacak. Başka bir üçgen. Bakın şurada ETC üçgeni. Dikkat edin. Tabanı şurası 1, 2, 3 birim çarpı. Yüksekliği de bakın karşıdan şöyle çizeceğiz. Yine 90 derece olacak şekilde. 1, 2 birim. 3 çarpı 2 bölü 2'den 3 kere 2 6, 2'ye böldük 3. Şunun alanı 3'müş arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. KET, bakın şurada bir üçgen var. Bu üçgeni ters düşüneceğiz arkadaşlar. Tabanı bakın KE 1, 2, 3. Tabanı 3 şuraya yapayım. Çarpı. Yüksekliği de bakın T'den şöyle çizeyim. Tam 90 derece olacak şekilde. KE'nin üzerine kadar yani 2 birim. 3 çarpı 2 bölü 2'den yine 3 olacak arkadaşlar. İçine yazıyorum. Son üçgenimizde bakın L, T, K üçgeni. Tabanı L'den K'ye kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim çarpı yüksekliği tam karşıdan yani T'den çizeceğim. Dikkat edin biraz önceki çizdiğimiz yükseklik de aynı. İçine çizemiyorum. O yüzden dışına çizdim. O da 2 birim. 7 çarpı 2 bölü 2'den de kaç gelecek arkadaşlar? Bu da 7 olmuş olacak. Şimdi şunları belirginleştireyim. Birinci üçgenim 18'di. Sonra 32, 36. Şunlar ikişer. 9, 7, 3, 3. Belirlediğimiz üçgenlerin alanlarını hesaplamış olduk. Geçelim yeni sorumuza. Aşağıda alanı verilen ölçülerle bulunabilen üçgenlerin altındaki kutucuğa tik işareti koyunuz demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. ABC üçgeninin taban olarak şurayı alırsak, BC alırsak yani 8 birim çarpı. Bu BC'nin yüksekliğini tam karşıdan çizeceğiz. Yani A'dan çizeceğiz. İçine çizemiyoruz bakın dikkat edin. O zaman bunun aynı hizasından dışına çizmemiz gerekiyordu. Bakın burayı da vermiş 6 birim. Taban 8, yükseklik 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den de cevap 24 çıktı. Bakın bunu bulabildik. Diğerine bakalım. Taban olarak KL'yi alsak bunun yüksekliği tam karşıdan M'den çizilmesi lazım. Burası bakın 90 derece. Ama biz şu uzunluğun ne olduğunu bilmiyoruz. Bundan yararlanarak çizemedik. Taban olarak KM'yi alsak Bunun yüksekliği tam karşıdan yani L'den çizilecek. Bakın bu şekilde. Tabanım belli ama yüksekliği bilmiyorum. Bundan da çizemedik. Taban olarak diğer kenara alsak bunun yüksekliği de K'den çizilir bu şekilde. Bakın bu sefer hiç olmadı. Tabanı da bilmiyoruz, yüksekliği de bilmiyoruz. Yani hiçbir türlü bunu çizemedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 258 ve 259. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalarda önce üçgene ait yükseklikleri çizdik. Sonra bu yükseklikleri kullanarak ve alan formülünü kullanarak üçgende alan soruları çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.